Gel. Aha, buldunuz demek. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah efendim, salonda bırakmışsınız da.
Öyle mi? Hay Allah! Çok teşekkür ederim. Asıl bu saate teşekkür etmeliyim.
Ah,
Kaybolup da sizi bu kadar yakından görmemi sağladığı için.
ama...
Çekinmeyin benden. Gelin. Söyleyeceklerim var size. İnanın ki...
Beyefendi bırakın.
Neden bırakayım?
E,
Niçin bırakayım? Bu anı bekledim ben. Seviyorum, anlayın beni.
ah, ne olur bırakın.
Deli gibi seviyorum sizi. Acıyın, seviyorum sizi.
Ama...
Acıyın bana.
Siz de, siz beyefendisiniz, benim gibi bir hizmetçi parçası.
Susun, böyle konuşup kalbimi parçalamayın. Sultanımsınız siz benim. Daha ilk gördüğüm andan e, evleneceğiz, evleneceğiz diyorum sana. Sana bağlılığımın ilk delili olacak bu. Evleneceğiz seninle.
Ah, siz paşa oğlusunuz, anneniz hanımefendi.
Yalnız benim dediğim olur bu evde.
Ah,
Annem ne karışır bana? Seviyorum seni.
yapmayın.
Kimse ayıramaz bizi.
Yapmayın ne olur. Bırakın beni ne olur Celil Bey. Yapmayın. Celil Bey! Ah! Ah!
Utanmak da kalmamış. Beş aylık piç taşıyor karnında, hala da suçu yokmuş. Talihin varmış. Bereket helal süt emçe rastladın. İnkar edip de sokaklara düşürmüyor seni.
Demek...
Derhal nikahlanacaksınız.
Ah, hanımefendiciğim benim, Allah sizden razı olsun hanımefendiciğim. Ah, anamsınız benim. Ömrümce unutmayacağım bu iyiliğinizi, unutmayacağım.
İkinizden de hiç ummazdım böyle bir şey. Neyse, arada çocuğunuz var.
Asla! O değil benim çocuğumun babası.
Başkalarıyla da düşüp kalktın demek.
Kimse bana el sürmedi çocuğumun babasından başka.
Çocuğunun babalığını kabul ediyor adam, daha ne istiyorsun?
Gerçek babasını.
Kimmiş gerçek babası?
Celil Bey!
Terbiyesiz alçak! Gül gibi oğluma iftira ediyor, utanmaz! Paşa konağına yamanacak şıllık!
Çağırıp sorun, sorun isterseniz küçük beyefendiye, her şeyi anlatacaktır o size.
Sus! Kahpe! Her şeyi anlatan biri var işte!
Kız artık inkar etme.
Alçak rezil herif, Allah'ından bul! İnanmayın hanımefendiciğim, Kur'an'a el basayım! Küçük beye sorun!
Sus! Küçük beyin adını alma ağzına, defol buradan, gözüm görmesin seni! Defol, parçalamadan seni, defol diyorum! Hayasız utanmaz! Kahpe, rezil kadın! Defol diyorum, hala duruyor! Alçak seni!
Yalan küçük bey, küçük bey!
Küçük bey ha!
Yalan hanımefendi, ona sorun küçük bey!
Defol diyorum artık!
İnanmayın bu adama, acıyın, acıyın hanımefendiciğim bana!
<laughs>
Ne olur acıyın, bırakın beni! Küçük beye sorun, ne olur! Hanımefendi, inanın!
Sağ olasın hanımefendiciğim, sağ olasın.
Dilini tutmasını bil ki koparmasınlar.
Merak etmeyin hanımefendiciğim, merak etmeyin. Eyvallah, eyvallah.
Bitti mi valide?
Utanmadan bir hizmetçi parçasına tenezzül ettin.
Tahrik etti.
Bir de küçümsersin, açmadığı kapı var mı paranın?
Para lazım tabii ama biraz güzellik, biraz da akıl.
Akıllı olsa seninle evlenmez Nedret Hanım. Kimine güzellik, kimine para vermiş Allah. Koskoca Tuzcuzadelerin milyonları.
Ee, başlatma milyonlarından!
Viyana'ya gideceksin. Nikahtan önce de dönmek yok.